Herkese selamlar. Bugün uygulamalı bir konuyla gıda bankacılığıyla karşınızdayım. Gıda bankacılığı konusu çok eski bir konudur aslına bakarsanız. 2009'larda 2010'larda gündeme gelmiş ve mevzuatta yerini bulmuştur. Mevzuattaki kısımdan da kastım 3065 sayılı Katma Değer Vergisi Kanunu'nun 17. maddesinde bununla alakalı indirimlerden bahseder. 17. maddenin 1. bendinde 17'ye 1'de yani ilgili kurum ve kuruluşlar sayılmıştır. İşte malumunuz üzere işte belediyeler, İller Bankası, köyler, muhtarlıklar, kamu kurum ve kuruluşları ya da işte yasayla sayılmış olan yerler. İkinci maddeye sonradan yapılan düzeltmeyle yükseköğretim kurumları da bunların içerisinde yer edilmişti. Dolayısıyla bu kurumları yapacağınız her türlü gerçek kişi ya da tüzel kişi olarak faturayla yapacağınız her türlü teslimlerde, yani bağışlarda ya da işte bir bağış yapmak istiyorsunuz ya da bir tarafa böyle destek vermek istiyorsunuz. Bu kurumlara yapacağınız fatura ile teslimlerde KDV'den dolayı istisna vardı. Şimdi bununla alakalı normal şartlarda bedelsiz bir ürün teslimatı yapıldığı zaman herhangi bir yere, ticaretiniz içerisinde mesela bir yere teslimatta bulunduğunuz zaman yüklenmiş olduğunuz KDV'yi ilave edilecek KDV eklersiniz, beyannamenizden çıkartırsınız. Çünkü devlet diyor ki sen bunu almışsın stoğuna, sonrasında stoğundan çıkmış, bedelsiz çıkmış. Hadi maliyetini yazdın, zarar yazdın ama KDV'sini elinde tutamazsın. KDV'sini elinden çıkartman lazım da. Onu da ilgili beyannamede ilave edilecek KDV kısmına yazarak beyan ediyorduk. Şimdi asıl konu orası değil. Asıl konu bugün Twitter'da dönen fotoğrafla alakalı. İBB'nin, İSKİ'nin faturaların altına sayın abonemiz Vergi Denetim Başkanlığı'nın inceleme raporu gereği önceki dönemlerdeki bakım bedeli ve insani su hakkı uygulaması nedeniyle eksik tahakkuk eden nokta nokta TL KDV farkı ödenecek tutara yansıtılmıştır. Tahakkuk eden bu bedeller Hazine ve Maliye Bakanlığı'na aktarılmaktadır. Yani şimdi tamam, Ekrem İmamoğlu canımız ciğerimiz, kardeşimiz sağ olsun Murat'la beraber bir şeyler yapmaya çalışıyor. Eyvallah, güzel. Ama daha 2019 yılında bunu gündeme getirdiği zaman inşallah bu iş patlamaz demiştim ben. Patlayacağı çünkü çok belliydi. Altyapısını, mevzuatını daha oluşturmamışlardı. Çünkü mevzuat değişikliği olsaydı bizim önümüze kesinlikle düşerdi bu. Hukuku yakından takip etmek zorundayız işimiz gereği. Yasa gereği 17. maddede ilgili kuruluşlara yapılan teslimlerden bahsediyor. İlgili kuruluşların şahıslara yapacağı teslimlerden bahsedilmiyor. Şimdi ilgili kuruluşların şahıslara bir teslimat yapabilmesi için her bir bireyin fakir oluyor olması lazım. Şimdi bizim su fakiri olduğumuzu ispatı gerekiyor. Şimdi İBB bu işlere başlamadan önce, şimdi yine aşağıda linkini paylaşacağım size PDF'de 15. sayfada. Ama ilgili kitapçıktaki Temmuz 2017'de Orman ve Su İşleri Bakanlığı'nın Su Yönetimi Genel Müdürlüğü'nün yayınlamış olduğu Su Kayıpları Kontrolü El kitabının İşte giriş sayfası 3. sayfa diye yazıyor ama PDF'de 15. sayfa. Direkt burada yazan ibaresini okuyorum size. Ülkemizin toplam kullanılabilir yerüstü ve yeraltı su potansiyeli 112 milyar metreküp ve kişi başına düşen su potansiyeli yaklaşık 1500 metreküptür diyor. Yıllık kişi başı olarak belirtiyor bunu. Bu dikkate alındığında ülkemizin su stresi içinde olduğu ve giderek su fakiri olmaya doğru ilerlediği sonucu ortaya çıkıyor diyor. Bugünkü nüfusta 82 milyona böldüğümüz zaman su potansiyelinin aynı şekilde kaldığını varsayarsak yılda 1365 metreküp var. O da aylık 114 metreküp gibi sudan bahsediyoruz. Su kayıplarının sınıflarında demiş ki toplam su kayıpları, fiziki su kayıpları ve idari su kayıplarının toplamını ifade eder diyor. Ve aynı sayfanın ortalarına doğru şunu diyor. Genel olarak toplam su kayıpları yaklaşık %60'ı fizikidir, %42 de idari su kayıpları oluşturmaktadır demiş. Şimdi İBB bunu söz konusu yaparak 3065 sayılı yasadaki 17. maddeyi de dikkate alarak öncesinde gidip deseydi ki ya mevzuata biz şunu ilave edelim. Bu insanlara biz 2,5 metreküp suya karşılık 0,5 metreküp insani su kullanım hakkı vermek istiyoruz. Böyle bir işlem yapmak istiyoruz deseydi olurdu. Bununla alakalı mevzuata gitseydi ve mevzuatta sıkıntı olsaydı ve bunu da üst mahkemelere taşıyarak bu yola gidiyor olsaydı. Maalesef kabul etmek lazım ki bazı yasal süreçler gereğinden fazla uzun sürüyor. Bazen çok böyle ışık hızıyla yarım saat içerisinde işleri çözebiliyor olsalar da bu gibi durumlar hele söz konusu İBB olunca gereğinden fazla uzun sürecekti. İBB de bugüne kadarki hükümetlerin ya da yönetimlerin yapmış olduğu gibi hele şu işi biz bir başlatalım, deveyi kervanda güderiz dedi ama o iş öyle olmadı bu kez. Çünkü 2020 yılındaki Sayıştay raporunda şöyle bir şey olmuş. Bu İBB'ye gelmiş. Gazete Vatan'ın 27 Ekim 2021 tarihindeki haberini okuyorum size. İstanbul'da insani su hakkı kaldırıldı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nin 2019 yılında aldığı kararla İstanbul'da hanede tüketilen her 2,5 metreküp suyun 0,5 metreküpü insani su hakkı kapsamında ücretsiz veriliyordu. Sayıştay Başkanlığı'nın 2020 yılı İSKİ denetim raporunda insani su hakkı uygulaması mevzuata aykırı oldu ve kanuni düzenleme gerektiği belirtilmesi üzerine İSKİ Yönetim Kurulu'nun yeni bir düzenleme yapılana kadar uygulamayı 14 Aralık, muhtemelen 2020'den bahsediyor, tarihinden itibaren durdurulduğu öğrenildi. İBB gerekli kanuni düzenlemenin yapılması için Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na başvurduğunu açıklamış. Tarih 27 Ekim 2021 ve bugün günlerden 13 Ocak 2022. Ve bu daha yeni yapılıyormuş gibi. Bu böyle hani köşesinden şöyle göstereyim ben size. Twitter'da zaten bol bol görürsünüz. Her ne kadar ben bu fotoğrafı istesem paylaşırım. Çünkü o kadar çok yayılmış ki kişi bilgisi de olmadığı için anonimleştirilmiş olan bir fotoğraf. Ama biz yine kişisel verilerin güvenliğine dikkate alalım ve diyelim ki Twitter'da bunu çok görmek istiyorsanız bulabilirsiniz. Ve İBB sanki bu daha yeni bir şeymiş gibi böyle yayınlamış bunu. Aslına bakarsanız benim buradaki amacım meslek mensupları adaylarına ya da meslek mensuplarına gıda bankacılığı konusunda nasıl bir yol haritası izlemeleri gerektiği noktasında.
Çünkü ilgili mevzuat hükümlerine ve o silsileye uymazsanız bu gibi sıkıntılarla karşılaşabiliyorsunuz. Şimdi bir önceki örnekte baktığımız zaman İBB yasal mevzuata uymadan işlem yapmış. Günün sonunda da devlet demiş ki bu KDV'yi geri ver. Yüklenilen KDV'yi kabul etmiyor. Dolayısıyla oradaki KDV eksikliğini fark ederek diyor ki buradaki teslim ve hizmetler KDV tabi olacaktı. Eksik beyan etmişsin, bunları ver. Şimdi normal şartlarda bu gibi durumlarda bizim başımıza geliyor olsaydı vergi mükellefi olarak bir de bunu gecikme faizi vermemiz gerekiyordu tahakkuk eden tutar üzerinden. Muhtemelen gecikme faizini İBB karşılayacak ki ben o fotoğrafın üzerinde işte vergi bu kadardır, hazineye bu kadar aktarılacak. Bunun da gecikme zammı bu kadardır. Bu da Hazine Bakanlığı'na aktarılacak gibi bir ibare yoktu. Demek ki buradaki gecikme faizini ondan karşılayacaklar gibi geliyor bana. Yani bize olsaydı böyle bir şey olurdu. Peki bu silsile nasıl olacak? Ne yapacaksınız? Atıyorum mükellefiniz var, bilmem ne limited şirketi. Dedi ki ya dedi, biz dedi Hakkari Yüksekova'daki işte bilmem ne mahallesindeki ilkokuldaki öğrencilere giyim ve onların ailelerinde gıda yardımında bulunmak istiyoruz. Bunu yapmak için öncesinde böyle bir yardım düşünüyorsa önce şunu yapacak. Önce gidecek o limited şirketin sahibi o bahsetmiş olduğu okulun yönetimine, yani müdürüne yazılı talepte bulunacak. Kendisi böyle bir yardım yapmak istediğini belirttiği zaman okul yönetiminden kişi ya da aile ya da öğrenci sayısını, bilgisini bir alacak. Oradaki şey değil, yani böyle isim isim yazmasına gerek yok. 110 tane aile, 110 tane öğrenci demesi yeterlidir. Ve bunun uygun olduğuna dair bir yazıyı alsınlar. Bu yazıyı aldıktan sonra okul yönetiminin vergi kaydı, işte adresini, ünvanına, vergi dairesi, vergi numarasına aynı şekilde faturayla böyle tek tek dökümü yapılarak işte 110 tane kazak, 110 tane ayakkabı, 110 tane gıda kolisi ve bunun gibi böyle hepsini sıraladıktan sonra bunları KDV'siz olarak bir şekilde faturalayacak ve altına dipnotuna da şunu yazacak. 3065 sayılı yasa 3065 Taksim 17 gıda bankacılığı kapsamında KDV'den müstesnadır açıklamasını yazsın. Zaten orada KDV istisna türündeki o işareti de verdiği zaman bu şekilde faturasını düzenleyebilecektir. Tabii bunu yaparken muhasebeci arkadaşlarında ya da firma yetkilisinde altına muhasebe kaydını alırken buradaki yüklenilen KDV faturalarının kopyalarını koymasına fayda var. Çünkü ileriki dönemlerde bu gibi incelemeler gerçekleştiği zaman ya bu hangi fatura demesine gerek yok. Alt yüklemelerin neler olduğunu araştırmak için tek tek bunların tamamını yine aynı şekilde indirim konusu yapabilecektir. Ve bu kapsamda da aynı zamanda yapılan matrahın maliyetini gider unsuru yapabilecektir. Şimdi zaten burada bir işte satış fiyatından bir şey yansıtmıyoruz. Maliyetimizin tutarını yansıttığımız için maliyet ve satış birbirine nötrlemiş olacak. Dolayısıyla herhangi bir ekstra bir maliyet yüklenmesi gibi bir şey söz konusu olmayacak. Şimdi burada İBB'nin sıkıntısı nereden kaynaklanıyor? Netice itibariyle İBB suyu kendisi üretmiyor. İBB de suyu işte Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan ya da işte Tarım Köy İşleri mi veriyor, Orman Bakanlığı mı veriyor, kim veriyorsa suyu bir kurumdan teslim alıyor. O suyu teslim almasında bir birim maliyeti var. Bu birim maliyetinin KDV'sini bize yansıtıyor olması lazım. Böyle bir şey olmadı. Şimdi bize bir faturayı kesiyor.
Bu insani su kullanım hakkının normal fatura karşılığını faturanın dibinde indirim konusu yapsaydı bu kez de diyeceklerdi ki basiretli iş adamı hükümlerine aykırı davranarak İBB'yi zarara uğratıyorsun diyeceklerdi. Orada da sıkıntı olacaktı. Bunun altyapısı ve mevzuat tarafı tamamlanmadığı için bu gibi problemler karşılaşılabiliyor. Böylece gıda bankacılığından da bahsetmiş olduk ama gıda bankacılığı ile alakalı kısa ve öz böyle hap bir bilgi istiyorsanız yine aşağıda paylaştığım bir PDF var. Bu PDF 2010 yılında o zamanlar yardımcı doçent doktor Nuraydın Topçu, şimdi kendisi Yalova Üniversitesi'nde doçent, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde ve yine Abdülkadir Kaya o zaman bir doktor öğrencisiymiş ama şu anda doçent doktor Erzurum Teknik Üniversitesi'nde ve ben kendisinin biraz böyle bir background'ına baktım. Çok sağlam, donanımlı bir akademisyen olmuş. Kendisini tebrik ve takdir ediyorum. Özellikle finans konusunda ve borsalar konusunda, BIST konusunda uzman denilebilecek şekilde ilgili makaleleri var. Hatta ders kitapları var. Muhakkak kendisini takip edin derim. Onların yayınlamış olduğu bu ekte bulunan o PDF'i de okumanızda fayda var. Zaten hani kendime çıkartmış olduğum notlara bakıyorum başka neler vardı diye, başka neler yaparız diye. Yine Özkan Aykar'ın o kitabını şimdi böyle ön kamerayı kullandığım için ters çevireceğim, okuyamayacaksınız ama ben yine de göstereyim şöyle. Yeni KDV el kitabı var. KDV ile alakalı meslek mensupları hani indirimler, kısmi indirimler, tevkifatlar, müstesnalar, istisnalar kısımlarını, böyle indirimleri ve böyle teknik konuları öğrenmek, detaylarına bakmak istiyorsanız bu kitap çok faydalı. Yine bu kitabın 220. sayfasında burada bu detaylardan bahsediyor. Benim gıda bankacılığı alakalı şu anda anlatacaklarım bu kadar. Bu kadar bilgi yeterli sadece bu konunun özelliğinde. Gıda bankacılığı alakalı sormak istediğiniz şeyler varsa yorum bölümünde belirtebilirsiniz. Ne sormak istiyorsanız siz açık açık yazın. Ben de size açık açık böyle tam nokta bilgisini paylaşayım sizlerle. Umarım faydalı olmuştur. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.